Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama bugün yanımda kim var?
Merhabalar.
Ablamla oynuyoruz. Ablam karakteri Max. Yorumlarda yazmayı. Hangi karakteri alayım?
Arkadaşlar bir de yorumlara isterseniz benim de hangi karakter alacağım yazabilirsiniz. Bir de abone olmayı unutmayın. Yani tik dong.
Bir de beğeni. Ama ben sence hangi karakteri alayım?
Bir de ben de seçeyim. Hiçbir fikrim yok aslında, bilmiyorum.
Ben hangisini seçeyim? Ben efsane karakter açalım.
Ben Max'la oynayacağım arkadaşlar.
Ben de gizemli bir tane karakter alayım arkadaşlar.
Bence gene alabilirsin.
Max'ın TM altında tabii ki de gene.
Şimdi oynayacağız arkadaşlar.
Hangi? Tabii ki de biz şey alacağız arkadaşlar. Çift hesaplaşma.
Ben de şunu bir açayım.
Ağlama baktı. Başlıyoruz.
Beni daha çok arkadaşlar videolarda görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tabii ki de 4 el değil, 4 2 el olsun. 2 el oynayacağız. Başladık arkadaşlar.
Sen onu al. Bu bende.
Oha! Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Kaç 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 abla kaç. Gülüş ya. <laughs> Ben vallahi bunlara uzaktan saldırabilirim kanka. Ama bu nasıl bir şey? Aha saldır. Uy öldü.
Acayip çoklar.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Al onları.
Al. Onları al sen al. Hop bak birden kaç, birden kaç.
Öldürdüm biri.
Tamam güzel. Oy 7 enerjimiz oldu. Bunu ben alayım. Aha burada şey var. Buraya gitmeyelim. Neredesin? <gasps> Kaç kaç kaç. Kim yer? Ben onu öldürebilirim. Şey gelmezse eğer. <gasps> Abi ölürsen çok kötü olur ha. Bütün enerjim bana gelir.
Evet.
<gasps> Allah! Kaç kaç kaç.
Kaç Alparslan.
Kaçacağım. Enerjini aldığım için özür dilerim bu arada. Ben gittim. Ben gittim.
Gitme savaş. Ben doğdum.
Kaçalım. Kaç kaç kaç. Ben kaçtım. Vallahi evet. Al gel yanına gel. <gasps> Ben gel lan buraya.
Çık ben de.
Allah. Enerji aldık. Ben gittik. Ben gittim.
Tamam, kaçıyorum ben.
Arkadaşlar çok güzel oyun ama biraz zorlayıcı. Son bu takım öldürürse kazandık arkadaşlar.
Evet.
Lan gel lan buraya. Haydır abi. Haydır hayırdır.
Ya yine mi öldü?
10 saniye dayanabilirsin.
Ya sen de mi?
Arkadaşlar.
Neyse.
İkinci olduk, güzel. Ben güzel diyor. Mesaj güçlü, tamam. Ben gerçekten güzel bir karakterimi alacağım.
Şunlar ne zaman geliyor?
Abla bunu alınca. Ablam hangi karakteri alacak?
Ben bilmiyorum aslında.
Bence abla ben El Primo alayım, sen Frank'a al. İkili çok büyük bir takım oluyor.
Tamam, ben Frank'ı alıyorum.
Sen Frank'ı al, tamam. Yok sen Frank alma. Sen El Primo al. Benim Frank'ın daha iyi kostümü var.
Tamam.
Kötü oluyor.
El Primo.
El Primo bak, bende bu kadar kostüm var. Arkadaşlar yazın, Şemsiye Frank mı, Yılbaşı Partisi Frank mı, DJ Frank mı, Maradona Frank mı yoksa normal Frank mı? Ben DJ genellikle. Hazırız. Bu eli kesin %1 milyon kazanacağız çünkü.
Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde daha çok videolar çekiyoruz. İstediğiniz video varsa yorumlara yazın. Gerçekten.
Evet.
İnşallah oyun başlayacak.
Hatta böyle bir ilk videomuzda bir kişi yorum yazmıştı, demişti ki Knockout abi, Knockout da öyle ama Leon'la demişti. Yani ben onun dediğini yaptım. İki video çektim.
Sen onu şey yap. Ben biraz gezineceğim.
Arkadaşlar bu arada yorumlara ne istediğinizi yazabilirsiniz. Abi mesela sallıyorum. Abi ben ne olur bu videoda Leon al. Abi ne olur bu videoda Spike al.
Şu iki de var ya.
Bu kedi çok güzel, birkaç bence.
Oh, kaç kaç kaç.
Öldür. <gasps> Öldür olmuş. Öldür.
Kaç.
Allah! Arkadaşlar bitti.
Tekrar oyna yap, tekrar.
Arkadaşlar 500 aldık. 540 gibi. Arkadaşlar oraya aşmam az kaldı. Şimdi ben bunu alacağım. Ablam El Primo'yu kalsın. O iyi olur El Primo hocam. Bull'la El Primo da güzel bir takım. Ya kaslılar ya. Düello'da de en fazla El Primo, Bull, Frank almanız gerek yani. Bu düello nereye gitti düello? Ben dur gelmiyorum. Kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 kişi var. Bizi saymazsınız.
Gülüşah sen buraya git. Ben Viking Alparslan olarak buraya gideceğim. Sen bu enerjiyi al. Ben de bunları alayım. Abla dünyanın en güçlü adamı geliyor. Gittik. Yeni öldük. Hayır. Bu Ember ben almak istiyorum ya. Artık arkadaşlar ben konuşmuyorum. Ya da konuşayım ya.
Arkadaşlar ben artık çıkıyorum. Size görüşürüz.
Ablam çıksın ya. Arkadaşlar bugün onu ablam çıktım. Şimdi odamdayım. Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars yeterince bence oynadık. Şimdi döner sahnesi oynamayalım. Ben de döner sahnesi oynamayalım. Bulduk. Döner sahnesi oynayalım. Döner sahnesi döner döner o döner.
You are gonna cry, aren't you?
Döner. Lan. Oha oyunlarda bile çıkıyor. Süper kahraman. Bu ne ya? Bizde var değil mi arkadaşlar? Yükleyin diyor. Google. Arkadaşlar ne oluyor ya? Reklam gelip duruyor. Başlayalım yine. Bunları alalım. Döner sahnesi bilen el kaldırsın. Yani işte yorumlara yazsın. Patatesimiz de geliyor. Bir tane durum istiyor. Hemen durumumuz hazırlanıyor. Hoppa. Birazcık oynayalım, sonra yine Brawl Stars'a geçiş yaparız. Oradan da Minecraft. Sonra da kapatırız. Ne o doldu doldu, her yer doldu. Yetiştirebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Seni fırına koyalım. Hemen bunu da yapalım. Hop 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 hop. Bunu da fırına koyalım. Koyalım. Ay ne yapıyorum? Kötü oldum.
Kim öldü? 60 TL. Yani 60 TL. Hemen ne istiyorsun abim? Oy. Ondan biraz para ona vermeyeceğiz. O küçüğü verelim. Yetişmeyebilir. Yani abi kızacak bize. Hazır. Bunu alalım. Bunu verelim. Küçükler hemen alalım. Pişerken bunu alalım. İstiyor musun abim? Buyur. Hemen istiyorsun. Geliyorum. Yani bugün oynayalım. Bugün oynayalım. Sonra bitiririz. Brawl Stars'a geçiş yapıyoruz. Ne istiyordu abim? Bunu mu istiyorsun? Çıkar, çıkar, paramı alayım, paramı alayım. Al. Bunu ne yazdım ya? Patates. Alalım. Bu gitsin. Para vermezsen seni mahvederim ha. Para ver. Lan ver. Verme. Sen verme. Bunun abi boş yere verdik ya. Biraz da oyunu kapatalım. Şeye geçeriz. Pişmedi. Bu ablayı da verelim. Bu döner sahnesi yeter. Anamı nereye dönelim? Ay, param vermiyor neyse. Birazcık da Brawl Stars'a yine geçiş yapalım. Brawl Stars'ı kapatalım bence oyunu. Oyunu El Primo'da kapatıyoruz. Bye bye.